Bugün otuz birinci haftanın içindeyiz. Çoğu bebek arkadaşlar hani, e, ters dönmüş durumda. Benim bebeğim de şu anda ters dönmüş durumda. Yani şey, kafası aşağıda duruyor şu anda. Bebeğim benim bedenimden ayrıldıktan sonra hakikaten, e, hiçbir şey kalmayacak herhalde orada. Çünkü göbeğim gerçekten bayağı önde gidiyor on beş dakika şeklinde. Nefes almadaki hani kabiliyet bir, birazcık da emme refleksiyle de alakalı olduğu için hani bu zamanlarda doğan, erken doğum, e, olmuş be-, bebeklerde emme refleksi tam olarak gelişmemiş, e, olabilir. Dolayısıyla mamaya ihtiyaç olabilir. Sigara ve alkol kullanımı, stres, e, onun dışında işte yaşanan bazı enfeksiyonlar olabilir. Annenin yaşadığı enfeksiyonlar. Onun dışında işte bebekte anomalilik, e, gözlemlenmiş olabilir. E, işte ileri yaş veya tam tersi çok genç yaş e, ta hamile kalınmış olabilir. E, bütün bunlar tabii ki erken doğum riskini tetikliyor. Bizim organlar hakikaten böyle eziliyorlar, büzülüyorlar. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Esin ben, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün otuz birinci haftanın içindeyiz. Sizin nasıl gidiyor bilmiyorum ama benim birazcık hani kasılmalar yoğun gidiyor ki bu çok normal olduğu söyleniyor. Çünkü artık bebek hani gelmek için prova yapıyor diyebiliriz. Bu hafta itibariyle artık bebek uzunluğu gerçekten şaşırtıcı bir derecede artacak arkadaşlar. Ultrasonda görürseniz de şaşırırsınız. Zaten bebeğin, e, iyice yeri de küçüldü. Yeri küçülünce böyle hareketleri de hani kısıtlanmaya başladı. O yüzden hani şimdiye kadar çok hareketli olan bebeğimiz hani üç dört saat hareket etmezse çok daha hani, e, telaş etmemek gerekecek. Ama tabii ki bu çok sık olursa, e, elbette ki doktorunuza haber vermekte de gecikmeyin. Gecikmeyin. Ama, e, bebeğin yeri birazcık daraldı, onu da söyleyebiliriz. Şu anda otuz birinci haftada çoğu bebek arkadaşlar hani, e, ters dönmüş durumda. Benim bebeğim de şu anda ters dönmüş durumda. Yani şey, kafası aşağıda duruyor şu anda. En son ultrasona biz on gün kadar önce gittik. E, on gün önce doktorum öyle söyledi. Artık dönme ihtimali de, e, olmayabilir dedi. Artık dönmeyebilir çünkü artık yavaş yavaş hazırlanıyor gelmek için. Durum böyle olunca da, e, kafalar aşağı dönmüş olabilir ama dönmeyebilir. Dönmediyse, sizin ultrasonda öyle gözükmüyorsa yine de bu illa endişeleneceğiniz anlamına gelmez. E, zaten bebeklerin yüzde dördü makat, e, şeklinde geliyormuş arkadaşlar. Hani bu ge-, hiç olmayacak bir şey değil, hiç yaşanmayan bir şey değil. Bir de zaten, e, zamanımız da var. E, dönmeyen bebekler hani, e, bir sonraki haftalarda döneceklerdir illaki. Şimdi bebeğimiz hızlı hızlı bir şekilde, e, büyümeye devam ediyor. Her hafta beş yüz gram alıyor arkadaşlar sadece kendisi. Dolayısıyla göbeğinizin Çıkma ihtimali, yani şey, büyüme ihtimali, büyüme, e, hızına inanamayacaksınız ki ben kendime inanamıyorum gerçekten. E, diyorum ki bunun hani, e, bebeğim benim bedenimden ayrıldıktan sonra hakikaten, e, hiçbir şey kalmayacak herhalde orada. Çünkü göbeğim gerçekten bayağı önde gidiyor on beş dakika şeklinde. Bir de daha otuz birinci haftadayız. İnşallah da, e, zamanında gelir gerçekten. Ama, e, mesela erken doğma durumunda otuz bir hafta, e, itibariyle erken doğma durumunda, e, bebeklerimiz kendi kendine, e, yani yaşama ihtimali yüksek ama kendi kendine hani nefes alma, güzel bir şekilde nefes alma, e, ihtimali hani otuz beş otuz altı olursa akciğerleri tam olarak gelişmiş oluyor çünkü. E, yani tabii ki istemeyiz erken doğmasını ama yaşama ihtimalinin yüksek olduğu söyleniyor. Ama bu işte nefes alma, e, nefes almadaki hani kabiliyet bir, birazcık da emme refleksiyle de alakalı olduğu için hani bu zamanlarda doğan erken doğum, e, olmuş be-, bebeklerde emme refleksi tam olarak gelişmemiş, e, olabilir. Dolayısıyla mamaya ihtiyaç olabilir. Bu da dipnot olarak bulunsun. Gerçi bulunsun da ne olacak yani sonuçta bebek erken gel-, <laughs> gelmeye karar verirse geliyor yani biz de elbette ki istemeyiz. Elbette ki miladını doldurup, e, gelmesini isteriz ama aksilikler de yaşanabiliyor. Çok güzel baksanız aksilikler yaşanabiliyor. Bu aksiliklerin nedenlerinin başında arkadaşlar sigara ve alkol kullanımı, stres, e, onun dışında işte yaşanan bazı enfeksiyonlar olabilir, annenin yaşadığı enfeksiyonlar. Onun dışında işte bebekte anomalilik, e, gözlemlenmiş olabilir. E, işte ileri yaş veya tam tersi çok genç yaş, e, ta hamile kalınmış olabilir. E, bütün bunlar tabii ki erken doğum riskini tetikliyor. Daha öncesinden işte düşük yapılmış olabilir vesaire. Bütün bunlar elbette ki sıkıntı ama umarım hepimiz zamanında doğururuz. <laughs> Ben de kendim için aynı şeyi temenni ediyorum. Ee, çok sık kasılmalar oluyor. Ben de özellikle çok sık kasılmalar oluyor. Özellikle üç gündür falan çok hissediyorum gerçekten. Ağrılı kasılma değil. Bir ara biliyorsunuz ağrılı kasılma olayını atlatmıştım. yirmi sekiz haftalıktık üstelik, yani bayağı riskli bir durumda aslında. Ee, şey, ağrılı kasılma değil ama böyle sürekli çekiliyor, oradan çekiliyor, buradan çekiliyor, bir çekilme hissi gibi yani sanki böyle, e, bardak çekiyormuşsunuz gibi bir his. E, çok farklı bir his. E, bazen de endişelenmiyor değilim ama dediğim gibi bu kasılmalar çocuğun hani, e, gelmeye hazırlanıyorum, e, deme şekli. O yüzden de endişelenmeyelim. Bu, e, sürecin bir parçası. Tüylerini dökmeye başladı. O tüyler biliyorsunuz onu sıcak tutuyordu ama şimdi bebeğimizin sıcak tutulmaya çok ihtiyacı yok. Çünkü yani yağ tabakası çok oluşmaya başladı. O yağ tabakası onu koruyor ve sıcak tutuyor. Ee, dediğim gibi her hafta beş yüz gram, e, alacak kendisi <laughs> artık. E, bayağı hani büyüdüğünü görebileceğiz. Bu haftalarda otuz birinci haftada bin dört yüz, e, gram arasında e, değişiyor. Boyu da kırk ile kırk üç santim arasında değişebilir. Tabii ki sizinki daha yüksek ya da daha düşük olabilir. Ortalama değerler konuşuyor zaten.
Ee, benimki ortalama gidiyor zannediyorum şu anda. Ee, on gün kadar önceki e, ölçümler onu gösteriyor. Benim hayatımda ne değişti? Ee, şu sıralar çok bir şey değişmedi. Sadece işte o kasılmaları çok hissediyorum. Az hissetsem ne güzel olur. Çünkü ister istemez bir endişe oluyor insanda. Ee, onun dışında iştahımla ilgili bir açılma kapanma diye bir şey söz konusu değil. Sadece gerçekten çok ciddi hazımsızlık çekiyorum. Hatta dün akşam ayıptır söylemesi. Ee, bakın yani enteresan da değil ha. altı tane köftem vardı, salatam vardı tabağımda. Yanında da birkaç e, peynir, yeni peynir almıştık. Tadını merak ettiğim için birkaç dilim de peynir koymuştum. Bu kadar ekmek mekmek hiçbir şey yok. Bunu yedim ama o gün, yani dün yoğurt yememiştim. Yoğurdum da eksik kalmasın dedim. Üstüne bir de yoğurt e, ekleyince, yoğurt, bir kase yoğurt ekledim. Ama yoğurdun içerisine ben mutlaka bir meyve doğruyorum. O biraz fazla geldi galiba. Size yemin ediyorum ikiye kadar kesinlikle uyuyamadım çarpıntıdan. Yani bildiğiniz kalbim tık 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 öyle bir çarpıyor ki korktum, kendi nefessizliğime kalktım. Yani ben birazcık oturacağım dedim ki hani dinlenmek çok önemli. Hani bebek için özellikle çok önemli. Ona rağmen dedim ki yok yani hani bayağı tık diye kalpten gideceğim neredeyse. Ee, bu şekilde yani hiçbir şekilde hazmedemiyorum çünkü e, organlarımız tam böyle yukarıya ittiriyor ittiriyor yani hani o kilo aldıkça ve orada hani suyla birlikte çoğaldıkça, ki çok şükür tabii ki de öyle olsun. Bizim organlar hakikaten böyle eziliyorlar, büzülüyorlar. Hatta bana doktorum şey demişti, e, böbreklerim, sağ böbreklerim bayağı etkilenmiş. E, ezilmişler bayağı bir, ama bu çok normal ve çok sık rastlanan bir durummuş. Hamilelikten sonra da hemen o böbrekler kendisini yeniliyormuş ve kendi kendine <laughs> yani inşallah yani hani öyle diyoruz da hani böbreklerimiz de gitmiş olmasın elden, bilmiyorum. Neyse, her türlü çok şükür diyoruz arkadaşlar. otuz birinci hafta bu şekilde. otuz birinci haftanın içindeyseniz e, çalışamaz raporu almaya çok yaklaştınız. otuz ikinci haftanın içinde alınıyor. Hatta otuz iki, otuz ikiye girer girmez almanızı tavsiye ederim. Doktorun sizi yönlendirir zaten. Bir hastaneye gidiyorsunuz ve hastanede otuz iki haftalık gebeyim diyorsunuz ve çalışmayacağım bundan sonra diyorsunuz ve size tetkik, tetkikler yapılıyor. Benim ben henüz yaptırmadım ama bugün yarın ayarlamaya çalışıyorum hastaneyi. Size çalışamaz raporu veriyorlar. O rapor otuzuncu, otuzuncu haftadan sonra verilmiyor. otuz bir haftalıkken de verilmiyor. Tam olarak otuz ikinci haftanın içindeyken alıyorsunuz onu. O yüzden de şimdiden söyleyeyim, otuz ikinci haftada yine hatırlatırım. Ee, onu da almayı unutmayın. Bu şekilde. O zaman bu haftalıkta benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki haftanın gelişmeleriyle yine karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.